Onun için 9000, 9500 kırılmadıkça artık 9750 üzerinde yukarı yönlü bir borsamız var. Peki hangi sektör önde? Bankacılık sektörü.
Bankacılık.
Bekliyorduk değil mi bu hareketi sevgili Beyhan?
Evet.
Söylemiştik. Çünkü şu deniyor hani önemli de bir çalışma yapılmış. Geçen günü hatta daha doğrusu dün APA'da yaptığımız yayında da söylendi. Önemli de bir araştırma raporu aslında. Faiz indirimlerinden sonra bankacılık endeksi önce faiz indirimlerine gelene kadar pozitif, faiz indirimi sonrası bir miktar satış gösteriyor.
Satış, evet. Evet.
Şimdi bu enteresan. Doğru ama şöyle bir farkımız var bu dönemde. Neden? Enflasyonla mücadele ederken son bir seneyi çok reel anlamda pozitif kullanmış bir Merkez Bankası kimliği var. Ve biz yatırım yapılabilir nota doğru ilerleme amacındayız 2025 ve devamında. Bu şu demek, arada düzeltmeler tabii ki olur. Kısa vadeli satışlar olur ama bankacılık endeksi efor kaybetmez bana göre. Faiz indiriminden sonra kısa vadeli bir satış yaşasa da önümüzdeki dönem marjların düzelme ihtimali faiz indirimlerine bağlı olarak bu bir rotasyon çünkü bir değişim, yukarı yönlü ihtimali bankacılık endeksi bana göre korur ve çünkü yabancı ilk kapıyı oradan açıyor ve devam ediyor. Ve hangi korelasyon, geçen hafta hatırlar mısın bir gram altın formasyonuna baktık seninle.
Evet.
Enflasyon düzeltmesi de grafik hazırlayacaktık. Bugüne yetişmedi. Bir sonraki yayın diyelim. Ama bankacılığın marjı çok yüksek sevgili Beyhan, bana göre hala. Çünkü global sistem içinde bankacılık endekslerine baktığımda gelişen piyasalar içinde bizim bankacılık sistemi hala birçoğunun çok ötesinde. Yani kendimize kırılganlıkları affederken, kendimizle ilgili kırılganlıkları konuşurken lütfen olumlu taraflarımızda konuşalım. Bizim bankacılık sisteminin ve Türkiye'nin toplam borcun gayri safi milli hasılaya oranıyla bankacılık sistemine olan etkisi dahil tüm kriterlerin Türkiye aslında farklı bir yerde konumlandırdığını da unutmayalım. Bizim problemimiz vade. Vadeyi uzattığımız ve vadenin faizini düşürdüğümüz zaman Türkiye'nin önü daha fazla açılacak. Bunu nasıl sağlayacağız? Hem bu programın başarısı hem önümüzdeki dönem yapısal reformlar, bir de enerji. Kademe kademe Türkiye enerjiyi kendileri lehine yazmaya başladıkça artı olarak Türkiye'nin hikayesi değişecek sevgili Beyhan. Bu da bankacılık endeksini bence yukarı tutar ama kısa vade teknik diyorsak senle önemsediğimiz 13.700 vardı ya, 13.700 üzerinde bir 14.500 deneriz diyorduk ya. Hani o iki beyaz çizgi. Tam oraları denedik. 13.700 kısa vadeli stopumuz. Ama uzun vadeli stopumuz tüm ortalamalara bak kesişmiş. Neresi orası? 13.000. 13.000 altına gelmemesi lazım. 13.000 kısa vadeli stop. Kısa vadeli trade edenler için. Ama uzun vadeli trade edenler için şu iki aralık. Yani 200-300 günlük ortalamalar 12.500-11.500 bandı. Oraya her geri çekilme alım fırsatı. Zaten onu söylemiştik. 13.000, 13.500 üzerinde güç kazandık. 13.700 özür dilerim güç kazandıkça 14.500'ün geçilmesi bir ara direnç. 15.100 devamında kanal hareketleri. 16.500'e kadar hızlı bir hareket imkanı. Bankacılık endeksi lokomotif olur.